Herkese merhaba, ben Gizem Büyükduran. Ee, bildiğiniz üzere son videomuz Işık Plastik'in halka arzı ile alakalıydı. Halka arzı ile alakalı böyle bir taslak izahnamesini hep birlikte incelemiştik. Ve bugün de sizinle birlikte fiyat tespit raporuna bakıyor olacağız. Çünkü fiyat tespit raporunda biliyorsunuz yer alan detaylar aslında sizlerden en çok gelen sorular. E, fiyat hakikaten ucuz mu? Acaba iskontolu bir fiyat mı? Hem biraz bunlardan söz edelim istedim hem de e, bu yeni halka arzda Işık Plastik için e, detayları şöyle biraz daha toparlayalım istedim. Kısa bir video olacak. Fiyat tespit raporunda en önemli şeyleri hemen hızlı bir şekilde birlikte bakıyor olacağız. O halde hemen başlıyoruz. Şimdi biz öncelikle Işık Plastik'e dair, halka arzına dair neler biliyoruz? Sabit fiyat uygulanacak, on altı lira on kuruştan karşımızda olacak. Talep toplama tarihleri yirmi bir yirmi iki Ocak iki gün sürecek. Güzel haber, oransal değil. E, dağıtım eşit dağıtım olacak. Konsorsiyum lideri Garanti Bankası Yatırım ve yine aynı şekilde e, diğer detaylarına da baktığımız zaman e, zaman önceliği verilecek ve e, birden fazla aracı kurumdan halka arz için başvurmanız herhangi bir şey ifade etmeyecek. Çünkü tek bir M K K kayıt kuruluşu numarasıyla başvuruyor olacaksınız. E, bu da şu demek olacak, bu halka arz için zaman önceliği olduğundan e, en erken başvuran en çok sayıda e, pay sahibi olacak şeklinde söylememiz mümkün. Şimdi halka arz gerekçesine baktığımız zaman şirket halka arz ile ilgili olarak bu halka arzdan elde edeceği gelirlerini şirketin faaliyetlerini büyütme ve borçluluğunu azaltmak için kullanacağını ifade etmiş. Ve yine baktığımız zaman yüzde otuz beş yüzde elli arasında işletme sermayesi ihtiyacının karşılanması, yüzde yirmi beş yüzde kırkının kredi borçlarının geri ödenmesi ve geri kalanının da yatırımlar kapsamında kullanılması planlanıyor. Yine dikkat çekici olan kısımlara baktığımız zaman şirketin hali hazırda mevcut kredi borçları bir önceki bu taslak izahnamesinde yer alan e, videonun ardından altta bazı yorumlar vardı. İşte şirket çok borçlu e, gibi. Bununla alakalı detaylar da burada var. Şirketin kredi borçları yedi milyon yedi yüz on altı bin euro, dört yüz doksan bir bin altı yüz dört dolar ve elli yedi milyon elli altı bin sekiz yüz bir Türk lirası. E, ve bu baktığımız zaman da işte belli bir kısmı bu kredilerin halka arzdan elde edilen gelir ile ödenmesi planlanıyor. Biliyorsunuz şirketler sermayesini güçlendirmek için e, halka arz yoluna gidebilirler ya da farklı bir şekilde baktığımızda halihazırdaki borçlarını ödemek, sadece kurumsal itibarını arttırmak gibi birçok E, farklı sebeple aslında bu tür bir halka arza gidebilirler. Şirket hakkında genel bilgiye baktığımız e, zaman zaten bu detaylardan fazlasıyla söz etmiştik. O yüzden bunları şu anda geçiyorum. E, Türkiye'deki plastik mamul sektöründe isim yapmış ve pazarda halihazırda bir yeri olan bir şirket. Şirketin faaliyetlerine baktığımız zaman bin dokuz yüz seksen sekiz yılında İstanbul'da kuruluyor. iki bin yılında e, Gebze Organize Sanayi Bölgesi'nde devam ediyor. Üretim hatlarıyla alakalı olarak baktığımızda e, ithal ettikleri iki bin üçte matbaa makinesi ithal ediyor ve aynı şekilde de devam ediyor. iki bin altı iki bin sekiz baktığımız zaman iki bin on birde şirket kendi bünyesinde bir Ar Ge departmanı kuruyor. iki bin on altı yılında şirket Amerika Birleşik Devletleri'nde Sirius Plastic L L C adında bir şirketi satın alıyor ve e, Amerika'daki pazarlama ve satış faaliyetlerini yeni taslak izahnamesinden bakıp hep birlikte incelemiştik. Ee, özellikle Avrupa ve Amerika pazarında şirket coğrafi bölge olarak oldukça hakim bir e, şirket. Yine devam ettiğimiz zaman zaten faaliyet gösterdiği pazarlardan söz ettiğimiz için bu kısımları geçiyorum. E, plastik mamul üretimi ve yine aynı şekilde ihracat ithalat kanallarında da aktif olarak devam ediyor. E, ürün çeşitliliğini güçlendirmek, üretim yerlerini artırmak, ihracat pazarını genişletmek gibi şirketin e, amaçları söz konusu. Şirketin hasılatlarına baktığımız zaman hasılatlarında ciddi bir artış var. E, satışlardan gelirlerini elde ediyor. Satışların maliyeti hasılata oranla daha az bir şekilde artmış. Bu da aslında maliyet ve gelir açısından dengelendirici bir politika izlediğini söylememiz mümkün. Brüt kârda çok ciddi bir artış var. Baktığımız zaman geçen e, iki bin on dokuz yılının üçüncü çeyreğinde otuz bir milyon sekiz yüz altmış dört bin beş yüz altmış dört iken iki bin yirmide yüz on sekiz bin altı yüz yirmi beş bin dokuz yüz altmış beş olarak, e, yüz on sekiz milyon altı yüz yirmi beş bin dokuz yüz altmış beş olarak karşımıza çıkıyor. Ve yine baktığımız zaman aynı şekilde tabii ki hasılatları arttığı için esas faaliyet, e, karında da bir artış var. Finansman gelirlerinde bir azalma söz konusu. Ama baktığımız zaman asıl gelirlerinin hasılat ve satışlardan geldiğini görmek mümkün. Net dönem karı da baktığımız zaman gerçekten çok büyük oranda artmış görünüyor. Şirket, e, ürün bazında satış olarak da levha, termoform, e, ve aynı şekilde hizmet olarak ayrılıyor. En çok, e, levha satışlarının büyük bir çoğunluğunu oluşturuyor.
Yine devam ettiğimiz zaman yurt içi satışlarında ve yurt dışı satışlarında her ikisinde de artış söz konusu. Satıştan iadeleri e, de aynı şekilde bir ufak bir artış var ama yine satışlara göre tabii baktığımız zaman çok da ciddi bir artıştan söz etmek mümkün değil. Karlılık analizine baktığımız zaman net satışlarında yüzde yüz büyüme, brüt karındaki e, hakikaten önemli bir artış yakalamış yüzde iki yüz yetmiş iki büyümeden söz etmek mümkün. Ee, yine aynı şekilde diğer detaylara da baktığımızda tablolarda ilerlersek şirketin e, aktif toplamı yükümlülüklerinden daha fazla. Aktif toplamına baktığımızda buradaki rakamlarda aktif toplamından aynı şekilde kısa vadeli yükümlülükleri e, çıkardığımızda elde ettiğimiz rakamlarda oldukça olumlu olarak görünüyor. Toplam yükümlülüklerine bakıyoruz. Toplam yükümlülüklerinde de yani aktif toplamındaki asıl e, kısmı nakit ve nakit benzerleri ve aynı zamanda ticari alacakları oluştururken yükümlülüklerinde de zaten şirketin borçlarından videonun başında söz etmiştik. E, biz de benzer sektörlerde yani ben, benzin, en azından o konuşamadım şu anda. Yine baktığımızda BIST'te kimya, petrol, plastik endeksinde yer alan diğer şirketler işte Aksa, Alkim, Aygaz, e, Berkosan, Brisa, Deva Holding, e, Dioboya, Dinamik Isı, e, Ege Profil, Gediz Ambalaj, işte Gübre gibi şu anda ekranda görmüş olduğunuz e, birçok şirket var. Yine baktığımızda onların da pazar olarak e, şöyle kısa bir açıklamalarına yer alınmış. İlgilenenler için fiyat tespit raporunun e, linkini de paylaşabilirim. Kap'ta da zaten yayınlandı. Oradan da yine aynı şekilde ulaşabilirsiniz. Ve baktığımız zaman aynı endeksteki yurt içindeki benzer şirketlerin e, piyasa değerlerine ve yine aynı zamanda e, ışık plastiğe baktığımızda burada yine açıklamalar yer alıyor. E, ortalamaya dahil edilmeyen şirketler var. E, göreceli olarak yüksek hesaplanan özellikle FAVÖK çarpanlarından e, ötürü olduğuna dair burada açıklamalar var. Yurt dışı benzer şirketlere yer verilmiş. Benzer şirketlere de baktığımızda e, yine polimer malzeme üretimi, e, plastik levha üretimi vesaire yapan şirketlerden söz edilmiş olarak görünüyor. Yine bizim için en önemli olan detay, o da şurada raporun sonuna doğru açıklanacak olan detaylar ve bizim için en çok sorduğunuz asıl soru.
Şirkette fiyat şimdi on altı on olarak belirlendi, on altı lira on kuruş olarak belirlendi halka arz fiyatı. Ee, çok ucuz bir fiyat mı? Hayır değil ama öte yandan baktığımız zaman fiyat tespit raporunda da açıklandığı üzere pay başına fiyat yirmi iki lira kırk bir kuruş olarak görünüyor. Bu da yüzde yirmi sekiz iskontolu olduğuna dair, e, bize gösterilen, bu bağımsız denetimden geçmiş olan finansal tabloların ışığında bize gösterilen rakamlar. E, yani tabii ki burada söylediğimiz, paylaştığımız hiçbir şey bir tavsiye niteliğinde değildir. E, kaldı ki yatırımlar çok kişisel tercihlerdir, her zaman söylüyoruz ama e, halka arzı da yine benzer şekilde yüksek bir talebin, e, olacağı tahmin ediliyor. Bu tabii sadece bir tahmin. Eğer, e, işte fazla talep, az talep ya da denge talep olarak hangisi gerçekleşirse o bazda bakıyor olacağız. Kaç, e, adet düşeceğine dair de yine bunlar belirleyici olacak. Herkes için bol kazançlı ve sağlıklı günler dileklerimle. Hoşça kalın.